yüz on iki merkez çekti. Bir kişi açlardan ayrıldı, tamam.
Ben şu içeri iki bin beş yüz euro verdilerini verdim işte. Geçen sene bir önceki sene. Hepsi topçu, Ronaldo, Messi farklı yok. Yani orada işte Ronaldo, Messi. Bunlar hepsi topçu, topçu da.
Ronaldo.
Sektör, bacasız bir fabrika. Şu anda Sivas'ta birçok, çok çok hatta birçok değil, arkadaşlarımız inan evlerini güvercin ticaretinden sağlıyor. Çünkü iyi bir sektör oldu. Sivas güvercinler rağbet çok çok fazla oldu. Onun için yani Türkiye değil dünya genelinde Sivas güvercinle bu kadar rağbet olduğu için artık hatta arkadaşlar böyle güvercin bulup satmada zorlanıyor. Ve belki bir iki sene içerisinde de güvercin turizmi başlayacak arkadaşlar. Bu Yani telaffuz etmemiz belki şu anda erken de değil aslında. Hatta inşallah onu da sizlerle paylaşacağız. Çünkü yurt dışından ve İstanbul'dan bu şekilde bir şeyler var, organizasyonlar var. Mesela İstanbul'dan herhalde yirmi yirmi beş kişilik bir ekip uçakla sabah gelecek. Burada güvercinimizi seyredecek. İklim değişikliği de gerçekten bizi çok etkiledi. Şöyle etkiledi. Güvercinlerimiz erken kızmaya başladı. Erken eş almaya başladı. Bunun neticesinde de yavrular erken çıkmaya başladı. Şimdi yavrular erken çıkınca e, iklim değişikliği, bir hava sıcak oluyor. Tekrar akabinde bir bakıyorsun iki gün bir soğuk yapıyor. O arada bütün yavrular soğukta ister istemez kırılıyor diyelim. Yani biz kırılma diyoruz. Hastalanıyor. Hastalandıktan sonra zaten özellikle güvercinde o kadar hassas bir hayvanlar ki hafif bir üşütsün, hafif bir hastalansın, daha o yavrunun toparlama imkanı çok zor. İklim değişikliğindeki en büyük şeyimiz dediğim gibi bir, güvercinler erken çiftleşiyor, yavrular erken çıkıyor, sağlıklı yavru alamıyoruz. İki, hayvanların en büyük bizdeki sıkıntılardan birisi de tüy. Yani tüy mevsiminde biz güvercini uçurmayız. Güvercin tüy mevsiminde tamamen istirahate çekilir. E şimdi hava bir soğuk oluyor, bir so- sıcak oluyor. Hayvan dengesiz tüye giriyor. Dengesiz tüye girdiğinde de biz hayvanı uçurup performansını gözlemleyemiyoruz. Normalde önceden işte ne bileyim sekizinci ay, onuncu ayın sonuna kadar bizim güvercinlerin bir tüy mevsimi olurdu. Bu dönemde mümkün olduğu kadar biz güvercinlerimizi uçurmazdık. Ama şimdi bir bakıyorsun hayvan Mayıs ayında tüye giriyor. Çünkü hava çok sıcak. Hayvan da kendini doğa şartlarına göre hazırladığı için mevsimlerin böyle inişli çıkışlı bir anda işte bakıyorsun Mayıs'ta aynı meyvelerde olduğu gibi ağaçlar erken çiçek alıyor. Bir soğuk yakıyor. Komple meyve gidiyor. Bizim güvercinde de bir sıcak oluyor. Hayvan hemen kendini tüye sokuyor. E bir bakıyorsun normalde iki ay üç ay dinlenmesi gereken bir hayvan bakıyorsun ki senenin yedi ayı sekiz ayı tüyde. Tüyde olduğu için de uçuramıyoruz. Yani tüy dönemi özellikle hayvanların performansı düştüğü için kendini korumaya alıyor. İşte tüy büyütmesi için bilmem ne için zayıf düşüyor. O dönemde fazla uçurmuyoruz. E ne oluyor? Bu defa on iki ayın üç ayı tüy mevsiminde geçeceği yere bir bakıyorsun altı ay yedi ay o hayvan tüy mevsimine giriyor. Yani mevsimlerin bu şekilde değişkenliği de hakikaten bizi çok etkiledi. Tüydeki bir güvercin, bizde şöyle bir tabir vardı. Tüydeki bir güvercin yarı hasta olarak kabul ederiz. Zaten yarı bir hasta hayvanın performansı otomatikman ne yapacak? Düşecek. Onun için tüyde uçurmuyoruz. Performansı düştüğü için, hayvan sağlıklı olmadığı için her şeyini etkiliyor. Yani tüy kuş da zaten tüyle uçuyor.
Tüyünün üç tanesinin noksanlığı bile bu hayvanlar etkiliyor. Şimdi şöyle dediğim gibi ne oluyor? Erken çıkan yavru sağlıklı olmayınca, yani özellikle güvercinlerde sağlıklı nesilden sağlıklı yavrular alarak bir ileriye gitmesi lazım. E şimdi sağlıklı yavru almadığında onun yavrusu da sağlıklı olmuyor. Onun için önce sağlık. Bütün yani doğadaki hayvanlarda, işte bizim beslediğimiz evcil hayvanlarda da sağlık çok önemli. Sağlık olacak ki permo, per, istediğimiz performans ona göre yükselsin. Çıkarıp mı şapkayı?
Olur abi.